Sayın seyirciler, Milli Savunma Bakanlığı Yunanistan'ın göçmenleri ölüme terk ettiği anların iha tarafından kaydedildiği görüntüleri paylaştı.
Milli Savunma Bakanlığı Yunanistan'a ait sahil güvenlik botunun taşıdığı düzensiz göçmenleri Türkiye'ye ait ve üzerinde yaşam olmayan bir adaya bırakarak ölüme terk ettiği anların insansız hava aracı tarafından kaydedilen görüntülerini paylaştı. Yurdun güney ve batısındaki orman yangınlarını tespit ve ilgili makamlara bildirmekle görevli iha, Kaş açıklarında hareketlilik tespit etti. Buna göre Yunanistan sahil güvenliğine ait LS-134 botu Kaş'ın güneyindeki Türkiye'ye ait Başak Adası'na yaklaştı. Sahil güvenlik botu içinde bulunan düzensiz göçmenleri üzerinde yaşamın olmadığı adanın kıyısına bıraktı. Göçmenleri ölüme terk eden Yunan unsurları daha sonra bölgeden uzaklaştı. Yaşananlar iha ile an be an görüntülenirken bölgeye hemen sahil güvenlik komutanlığına ait unsurlar yönlendirildi. Adada ölüme terk edilen göçmenler sahil güvenlik unsurları tarafından kurtarıldı.